İyi günler sevgili seyirciler. Ben avukat Nurselen Büyüköztekir. Meslektaşım avukat Doğan Can Doğan ile birlikte sizlere hukuksal konularda aktarım yaptığımız Hukuk Saati programından merhaba diyoruz. Bugün tıp dünyasında sıkça karşılaşılan ancak çoğu zaman halk arasında yanlış anlaşılan bir konuyu, yani malpraktisi konuşacağız. Malpraktisin ne olduğunu, hangi durumlarda meydana geldiğini ve haklarımızı nasıl savunabileceğimizi ele alacağız.
Merhabalar sevgili izleyenler. Evet meslektaşım. Bugünkü konumuz malpraktis ve tıbbi hatalar. Ee, bu konuda sıkça karşımıza çıkan e, yanlışları da burada izleyicilerimizle birlikte düzenleyeceğiz ve aydınlatacağız onları. Her yanlış teşhis veya tedavi malpraktis anlamına gelmez. Ama malpraktis durumuyla karşılaştığımızda hukuki haklarımızı bilmek de çok önemlidir.
Evet. E, isterseniz malpraktis nedir? Bununla başlayalım.
Malpraktis bir sağlık profesyonelinin tedavi sırasında gerekli dikkat ve özeni göstermemesi sonucu hastada e, beklenmeyen komplikasyonlar ya da e, direkt olarak profesyonelliğe sığmayacak şekilde hareket ederek hastayı yaralama yoluyla herhangi bir zarar vermek, psikolojik ve fiziksel e, zarara yol açmak doktor hatası dediğimiz durumlar malpraktisin içerisine girer. Örneğin e, bunlara örnek verecek olursak doktorun e, teşhisi yanlış koyması ya da teşhisi doğru koyup yanlış tedavi uygulaması ve bu sebepten ötürü hastaya zarar vermesi, hastada psikolojik ve fiziksel zararlar oluşturması, onu maddi manevi kayıplara uğra- uğratması malpraktise örnek verilebilir. Malpraktis için e, öncelikle bulunması gereken şartlar var tabii ki. Öncelikle hata, yani bir hata var mı? Teşhiste bir hata var mı? Hastanın hastalığıyla alakalı veya tedavide bir hata var mı? Bir zarar meydana gelmesi gerekiyor. İkinci nedenselliğimizde zarar. Yani hasta bu yanlış teşhis ve yanlış tedavi sonrasında bir zarara uğramalı. Yani siz hastaneye gittiniz, size yanlış bir teşhis kondu, yanlış bir ilaç verildi. Ancak hiçbir etkisi olmadı. Yani siz bir zarara uğramadığınızda bu tıbbi bir hatadır. Malpraktisin konusuna girmez. Ve e, en son olarak e, nedensellik. Yani hata ile zarar doğrudan bağlantılı olmalı. Yani diyelim ki e, baş ağrısı sebebiyle gittiniz, baş ağrınızla alakalı bir ilaç aldınız. Ancak beklenmeyen bir durum ortaya çıktı. İlacın yan etkisi olmayan sizin başka bir sağlık probleminiz. Bu malpraktise girmez. Tıbbi bir hata da olmayabilir. Yani o sizin tamamen kendinize bağlı. Yani size uygulanan tedavinin veya yanlış tedavinin size, sizde meydana gelen zararla bağlantılı olması gerekiyor.
Peki malpraktis durumlarına daha yakından bakacak olursak birçok farklı şekilde karşımıza çıktığını görüyoruz. Ee, bu çeşitler nelerdir?
Öncelikle teşhis hatası.
çeşitlerden birisi. Diğerisi tedavi hatası. Ondan sonra hastada tedaviden sonra oluşabilecek, oluşacak hatalar, ortaya çıkan yani hatalar. Yani yanlış bir ilaç verildi, bundan ötürü e, hatalar oluştu. Doktorun en önemlisi tedaviden kaçınması. Yani doktorun tedavi etmemesi veya tedaviyi aksatması gibi durumlar malpraktise örnek verilebilir. Hastanede, hastanede bulunan organizasyon da malpraktise sebebiyet verebilir. Tedaviyi geciktirecek veya yanlışa sürükleyecek hataların hepsi malpraktis çeşitlerine girer.
Teşekkür ederiz. İsterseniz tek tek ayrıntılı olarak inceleyelim. İlk olarak teşhis hatası nedir? Açıklayabilir misiniz?
Şimdi teşhis hatası e, şöyledir. Mesela diyelim ki siz bir mide ağrısıyla e, doktora gittiniz. Doktor gerekli muayeneleri, yani yapması gereken prosedüre tam olarak uymadan eksik bir muayeneyle siz de basit bir ağrı olduğunu söyleyip bir ağrı kesici veriyor. Daha sonra hasta bir hafta sonra yüksek ağrı, şiddetli ağrı sebebiyle başka bir hastaneye götürülüyor ve apandisti, apandisit yani apandis patlaması halk arasında bilinen rahatsızlığı olduğu görülüyor. Burada bir teşhis hatası vardır.
Peki tedavi hataları ve tedavi sonrası ortaya çıkan hatalar nelerdir?
Şimdi tedavi hatalarının öncelikle gerçekleşmesi için profesyonel kişinin yani doktorun gerekli özeni göstermemesi, tedaviyi düzgün yapmaması, e, muayeneyi düzgün yapmaması gibi durumlar e, ortaya çıkar. Bu noktada hekimin bilgisi, bilgi seviyesi veya ünvanı, doçent, profesör gibi ünvanları ele alınmaz. Yani bir doçent de yapabilir, bir uzman da yapabilir, bir profesör de bu hataları yapabilir. Nedir bu hatalar? Tedavi hatası dediğimizde gerekli muayeneyi yapmamak. Yani hasta geldi, baş ağrım var dedi. Gerekli muayeneyi yapmadı. Eksik bir muayene yaptı, eksik bir tedavi uyguladı. Bu eksik tedaviden sonra hastada veya yanlış tedaviden sonra hastada oluşabilecek zararlarla birlikte ortaya çıkan hata çeşidi, malpraktis çeşidi, tedavi hatası çeşididir. Buna bir örnek verecek olursak, diyelim ki baş ağrısı sebebiyle e, bir nöroloji doktoruna görünüyorsunuz. Basit bir, hani gerekli muayeneleri yapmıyor, işte M R çekilmesi gerekiyorsa çekilmiyor, işte elle muayeneler, bu göz ışık tutulması, işte gülümse gülümseme gibi basit muayeneleri yapmadan size direkt basit migren e, teşhisi koyup bir hap vererek gönderiyor ve daha sonrasında aslında beyin kanaması geçirdiğiniz görüldüğünde bu bir tedavi hatasıdır.
Peki doktorun tedaviden kaçınması veya tedaviyi geciktirmesi durumu neleri kapsıyor?
Şimdi doktorun tedaviden kaçınması veya tedaviyi zamanında yapmaması durumları da bir malpraktis konusudur. Bunu direkt örnekle açıklayabiliriz. Ee, geçenlerde karşımıza çıktı. Doktor e, sosyal medyaya da düşmüştü. Doktor hastayı hastanın tavrından ötürü tedavi etmiyor. Onu yani muayene etmeyi bile reddediyor. Bu bir e, Tedaviden kaçınma durumudur. Burada e, genellikle şu örnekle karşı karşıya kalıyoruz. E, başlamış doğumların devam ettirilmemesi. Yani bu nasıl oluyor? Hastaneye e, doğum için, acil doğum için e, anne ve bebek getiriliyor. Doğum başlamış oluyor. Ancak hastane personelinin yeterli alet edevat yok. Bekleyeceksiniz, sizi başka hastaneye sevk edeceğiz gibi durumu bekleterek anneye veya bebeğe gelen zarar durumlarında bu tedavi aksaması, yani tedaviden kaçınma malpraktis konusuna örnek olarak verilebilir.
Peki bir diğer konuya gelecek olursak aydınlatılmış onam hataları ve hastane organizasyonu hatalarına da değinebilir misiniz?
Şimdi aydınlanmış onam hatası direkt olarak hekime bağlıdır. Kanun koyucu bunu hekime bağlamıştır. Yani hastaya uygulanacak tedaviyle alakalı, bu tedavi sürecinde yaşayacağı komplikasyonlarla alakalı olarak bir metin imzalatılması, bilgilendirilmesi durumu aydınlatılmış onam metni adı altında geçer. Bunu çok dikkatli yapmak gerekir. Yani nasıl? Hastanın bilinci açık. Acil bir tedaviye ihtiyacı yok. Hastanın, hastanın sosyo-kültürel durumuna göre, yani okuma yazma bilmeyen, işte imzası bile olmayan bir insana siz kağıt kalemi verip işte bu onam, bunu oku ablacım, teyzecim ya da abicim, amcacım, imzala dediğiniz zaman imzalasa bile geçerli sayılmaz. Çünkü hasta okuma yazma bilmiyor. Sosyo-kültürel duruma dikkat ederek okuma yazma bilmiyorsa işte gerekli sağlık personellerinin hemşire olur, hemşire olur, doktor olur veya operasyon, operasyon olacaksa operasyon yapacak cerrah olur. Sözlü bilgilendirme yapılması, sözlü bilgilendirme yapıldığına dair de işte okuma yazma bilmeyenlerde parmak izi. Bunlar zaten hastanelerde bulunması gereken parmak izi, mühür e, mürekkebi gibi şeyler. Eğer hasta okuma yazma biliyorsa, durumu da acil değilse onam metni ona önce açıklanır. Bu kesin şart. Yani okuma yazma biliyorsa bile açıklayacaksınız yani. Bu tedaviler uygulanacak. Böyle böyle komplikasyonlar olabilir. Kabul ediyor musunuz? Şeklinde açıklanır. Evet kabul ediyorum dediğinde onam formu verilir. Hastadan onu okuması ve imzalanması beklenir. Ama hastanın durumu acil. Hastanın bilinci kapalı ya da hasta onu o an imzalayacak durumda değil. Acilen müdahale edilmesi, tedavi uygulanması veya operasyona alınması gerekiyor olabilir. Bu tarz durumlarda hasta yakınları, orada bulunan en yakın kişidir bu bu arada. Mesela diyelim hasta evli barklı, evli çocuklu bir insan. Hastaneye getirildi. Acil bir durum söz konusu. Operasyon alınması gerekiyor. Hastanın bilinci yarı açık, yarı kapalı veya tamamen baygın. Kapalı bilinçte diyelim. Böyle düşünelim. Yanında da arkadaşı var. Eşi yok, annesi yok, babası yok. Arkadaşına gerekli bilgilendirme yapılır. En hızlı şekilde ivedilikle, yani eşine, annesine veya babasına haber verilmesini istenir. Gerekirse telefonda o şahısla görüşülür. Yani onların gelmesi beklenmez aslında. Yine böyle bir karşımıza çıkan olayda hastane personeli eşinin gelmesini bekliyor. Hasta e, bir bacağını kaybediyor. Yine malpraktise konu oldu. Hem hastaneye hem de doktora e, dava açıldı. Doktora ceza davası açıldı ekstra olarak.
Bu gibi durumlarda telefonla, çünkü sonuçta günümüzde, çağımızda telefonla iletişim artık çok yaygın. Yani onda olmasa kendisinin telefonu vardır veya hastanede telefon herkesin elinde. Hastanenin kendi telefonları var. Bilgi verilip onay alınması gerekmektedir. Ee, bu, pardon çok özür diliyorum. Onam hatalarında genellikle bu durumlar bu şekildedir. Hastane organizasyonu hatasına gelecek olursak, hastane organizasyonu hatasındaki en önemli unsur, yani çok dikkat edilmez aslında, çok göz önünde değildir. Genellikle işte bu konuda uzman meslektaşlarımız, bizler dikkat ederiz. Hastanedeki cihaz eksikliği. Cihaz eksikliği. Yani bu adamın kanı alacak, işte santrifüj aşamaları, tıbbi terimler var. Kandan sonuçlara bakılacak. Hastanede o cihaz çalışmıyor. Ancak kan alındı. Yani kanın belli bir sürede yapılması lazım. Hastane tedaviye ihtiyacı var. Bu durum organizasyon eksikliği. Yeterli personel olmaması. Yeterli personel olmaması temizlik personelini de kapsar. Çünkü operasyon sırasında ya da herhangi bir tedavi sırasında sterilizasyon işlemi beklenmektedir hastaneden. Organizasyon hatası direkt hastanenin kendi işleyişiyle ilgili bir hata. Geçen aylarda sosyal medyaya yine düşen bir olay oldu. Hasta acilde yatıyor. Acil müdahale edilmesi gerekiyor. Ee, danışman mıydı, sekreter miydi hatırlamıyorum. O şahıs hastanın başında siz bu ücreti ödemezseniz biz tedavi yapamayız, tedaviye başlayamayız derken hasta o sırada kan kaybediyor. Bu bir organizasyon hatasıdır. Bu direkt malpraktistir. Yani istediği kadar teçhizat, sterilize ortam olsun, hastayı tedavi etmemektir bu. Bu gibi durumlar e, örnek verilebilir. Hastane organizasyon eksikliğinde de ameliyathane eksikliği. Şimdi yüz on iki ile, yani ambulans ile hasta sevk edilirken zaten en yakın hastaneye soruluyor ekip tarafından. Hastanın böyle bir durumu var gibi gözüküyor. Müsaitlik var mı? Ameliyathaneniz var mı? Olmadığı halde hastayı kabul edip orada bekletirseniz yine hastane organizasyon eksikliğidir.
Teşekkür ederiz. Komplek, komplikasyon ve malpraktis arasındaki fark dava yoluna gidilebilmesi için en önemli husus. E, standart tıbbi uygulamaların önceden tahmin edilemeyecek ve hekimin bilgi, dikkat ve özen yükümlülüğü ile alakası olan sonuçları komplikasyon olarak değerlendiriliyor. Bu durumda da dava yoluna gidilmiyor. Peki e, komplikasyon değil de malpraktis söz konusuysa hangi davalar açılabilir ve bu süreçler nasıl ilerler?
Şimdi komplikasyonlar her tedavi için belli komplikasyonlar vardır. Yani biz senin apandisitini alacağız, dikeceğiz, yara iltihap kapabilir, böyle bakman lazım.
Hı hı.
Bakım yapılmaz, bakım yapıldığı halde yara iltihap kapabilir. Bu bir komplikasyondur. İşte bu ilacı vereceğiz, alerjik şöyle bir reaksiyon gösterebilir. Senin alerjin var mı? Var, şuna var. Tamam, bu ilacı veriyoruz. Kabarabilirsin. İşte elinde kolunda kabarma olabilir. Bu da bir komplikasyondur. Yani komplikasyon aslında uyarılmış ve beklenen sonuçlardır. Ancak malpraktis durumu oluşması için Şartlar neydi? Bir hata olmalı. Bir zarar olmalı. Hatayla zarar arasında bir nedensellik olmalı. Şimdi siz tüm yükümlülükleri yerine getirdiniz diyelim bir doktor olarak. Hastaya onam formunu verdiniz, anlattınız, hasta kabul etti, komplikasyonları söylediniz. Ancak sizin yaptığınız bir hatadan ötürü tedavide yanlış bir ilaç kullandığınızda veya tedavi sırasında yanlış bir işlem yaptığınızda oluşabilecek zararlar için, şimdi artık siz tüm prosedürü uyguladınız ama tedaviyi yanlış yaptınız ve hasta yaralandıysa veya hastada ciddi bir organ kaybı, bir e, faaliyet kaybı oluştuysa basit yaralama, işte kasten yaralama veya adam öldürme suçundan ceza davasıyla karşı karşıya kalabilirsiniz bir doktor olarak. Ve hastanın kayıpları, yani iş kaybı olur, e, ne bileyim psikolojik rahatsızlıklar geçirir. Bu tedavi sürecinde yanlış yapılan tedaviden sonra tekrar tedavi olması gerektiği için masrafları olur. Maddi manevi tazminat davası ve yaralanmanın eğer olursa ağırlığına göre asliye veya ağır cezada doktor yargılanır. Ancak malpraktiste yaralanma doktoru bağlar. Hastane sorumlu değildir. Çünkü doktorun hatasıdır. Ama maddi manevi tazminatta çift taraflı kusur vardır. İkisinde e, suçlu olarak kabul edilir. İkisine de tazminat davası açılır.
Peki bu süreç nasıl ilerler? Nereden başlanmalı? Neler önemli? Hangi belgeler toplanmalı?
Öncelikle malpraktis davası açmayı düşünüyorsanız, size yanlış bir tedavi uygulandığını düşünüyorsanız zaten bir komplikasyon, bir zarara uğramışsınızdır. İkinci bir tarafta yeni bir tedaviye başlamışsınızdır. Yani bu aşamayı düşünmeniz için bir zarar uğramanız lazım.
Hı hı.
Bu zarara uğradığınızı düşünüyorsanız ve yeni bir tedavi oluyorsanız öncelikle önceki tedavinizle alakalı hastane kayıtları, işte konulan teşhisin bulunduğu belgeler, reçeteleriniz, e, hastaneden talep edeceğiniz teşhis e, dosyalarınız, zaten her hastanın dosyası oluşturuluyor, dijital veya e, fiziksel olarak.
Hı hı.
Bunların hepsini toplamanız lazım. Ama bunlar tek başına yeterli değil. Çünkü siz kendinizi işte bana migren dediler ama beyin kanamam varmış, böyle zarara uğradım diye dava açarsanız sizden şu beklenir: uzman raporu. Yani nörolojide bir hata yapıldıysa yine uzman bir nörolog tarafından uzman raporu alınmalı. Uzman raporunda şunlar belirtilmeli. Teşhis yanlış, teşhis yanlışsa, tedavi yanlış, sonuçları bu oldu. Bu sonuçların olma sebebi teşhisin ve tedavinin yanlış olması. Veya teşhis doğru ancak verilen ilaçlar ve uygulanan tedavi yanlış. Yine raporda bunlar geçmeli. Bunların hepsini toplayarak bir malpraktis davası açabilirsiniz. Dediğimiz gibi e, Bu belgelerin hepsi toplandıktan sonra eğer yaralandıysanız veya bir organ kaybı yaşadıysanız bir soruşturma başlatılır zaten. Siz şikayetçi olduğunuz anda bu ceza davası olarak doktora yöneltilir. Ancak maddi ve manevi kayıplarınız için işte diyelim ki e, böbrek yetmezliği yaşadınız. Hani yanlış tedavi yüzünden ilaçlar böbreklerinize zarar verdi. Bunun için maddi manevi tazminat talebinizi hem doktora yönelik hem de hastaneye yönelik açabilirsiniz.
Peki doktorlarda malpraktis sigortası olduğunu da biliyoruz. E, bu sigortaların hastalara etkisi oluyor mu?
Şimdi bu sigorta hastayı bağlamaz.
Hı hı.
Bu doktorun kendi mesleki sigortasıdır. Nasıl? Bu sigortanın biçimi zaten doktor eğer bir hata yaparsa, eğer tedavide bir yanlışlık yaparsa, malpraktis davası olursa sigorta şirketiyle arasında olan bir sigorta anlaşmasına bağlı olarak bu zararın belli bir miktarını, oraları şimdi sigortacı olmadığımız için detaylı bilmiyoruz, karşılamaya yöneliktir. Sizin burada bir artınız, bir eksiniz yok. Ancak şöyle bir artınız var. Eğer doktorun malpraktis sigortası varsa ödemenin belli bir kısmını sigorta şirketi ödeyeceği için hızlı ve e, daha düzgün bir tahsilat süreci yaşarsınız. Sizi ilgilendiren tek konu bu. Yani doktorun malpraktis sigortası olması olmaması doktorun kendi hayatıyla alakalı.
Teşekkür ederiz. Sonuç olarak e, malpraktis tıbbi sistemin ve sağlık profesyonellerinin dikkatli ve özenli çalışması gereken bir alandır diyebiliriz. Hastalar sağlık hizmeti aldıkları her noktada güvenlik ve doğruluk beklerler. Bu süreçlerin doğru yönetilmesi ve hukuki hakların bilinmesi hem sağlık profesyonelleri hem de hastalar için önemlidir. Dilerseniz birkaç örnek üzerinden daha ayrıntılı aydınlatmaya çalışalım izleyicilerimizi. İlk olayda bir hasta uzun süreli baş ağrısı ve halsizlik şikayetleriyle bir iç hastalıkları uzmanına başvurur. Doktor yapılan basit muayene ve testler sonucunda hastaya migren teşhisi koyar ve buna yönelik tedavi başlar. Ancak hastanın durumu kötüleşir ve sonunda beyin kanaması teşhisiyle hastaneye kaldırılır. Yapılan tetkiklerde hastanın baş ağrılarının migren değil, ciddi bir beyin kanaması olduğu anlaşılır. Bu durumda hatalar, zararlar nedir ve mağdur taraf ne gibi yollara başvurabilir?
Öncelikle şimdi e, ilk başta tıbbi hataya değinelim. Ne kadar teşhis hatası olsa da iç hastalıkları uzmanı, doktor bu teşhisi koyduktan sonra, yani migren nörolojiyle alakalıdır. Hastayı zaten bir tedavi yöntemi önermeden direkt nörolojiye sevk etmeliydi. İlk tıbbi hata burada. İkinci tıbbi hata, iç hastalıkları uzmanının profesyonel yeterliliği burada olmadığı için gerekli muayeneyi yapamamıştır. Yüksek ihtimalle e, hastanın beyin kanaması geçirdiğini tespit edememiştir. Migren deyip bir ağrı kesici vererek nörolojiye sevk etmeyerek tedavi hatası da yapmıştır. Malpraktis zaten en başta iç hastalıkları doktorunda oluşuyor. Daha sonrasında hastanın beyin kanaması geçirmesi ve bu durumla karşı karşıya kalıp bedensel ve fiziksel ve manevi zararlara uğramış. Bunun için direkt olarak bir ceza dosyası açılır. Yani ilk başta şikayetçi olacaksınız.
Önce ilk başta bahsettiğimiz gibi e, hastane kayıtları, işte tedavi kayıtları, teşhis kayıtları, ilaç kayıtları toplanacak. Bir uzman raporu almakta fayda var. Şikayetçi olunacak. Daha sonrasında bu yanlış teşhis ve yanlış tedavi sonrasında oluşan komplikasyonlar için şikayetçi olduktan sonra zaten ceza dosyası açılacak. Komplikasyona göre değişir. Yani basit yaralama mı? Yani küçük bir etkisi olmuştur hastada. Aslında çok yine müdahale edilmiştir, toparlanmıştır. Basit yaralama olabilir. İhmalen yaralama zaten bu. Veya kasten yaralama mı? Çünkü hani beklenir. Hani kanun koyucu iç hastalıkları doktorundan migrenle alakalı bir problem varsa nörolojiye sevk etmesini beklediği için kasten yaralamadan yargılanacağını düşünüyorum. Ve ceza dosyasının ağırlığına göre asliye ceza, yani yaralanma miktarına göre veya ağır cezada ceza dosyası açılır. Hastanın beyin kanamasından sonra yaşadığı bedensel faaliyetlerde eksiklik, işte iş kaybı, diğer tedavi için yapılan masraflar, hepsi dahil bu arada. Tedavi için, operasyon için veya ilaç için yapılan masraflar, yol giderleri bile buna dahil olabiliyor bazen. Uzak mesafedeki bir hastanede tedavi görülüyorsa. Hesaplamalar bilirkişiler tarafından yapılıyor. Tazminat davası, maddi tazminat davasıyla hastane ve doktoru e, sorumlu tutarak açılabilir. Manevi tazminat içinde yaşanılan bu e, beyin kanaması ciddi bir durumdur. Yani müdahale edilmediğinde çoğunlukla ölümle sonuçlanıyor veya felç gibi durumlar oluşuyor. Manevi tazminat içinde yine aynı raporlarla birlikte e, doktor ve hastaneden şikayetçi olunup manevi tazminat davası da açılabilir.
Bir diğer olayda bir hasta karın bölgesinde şiddetli ağrılarla bir hastaneye başvurur. Doktor hastaya yapılacak olan apandisit ameliyatı öncesinde cerrahi müdahale önerir. Ancak operasyonda cerrah böbreği yanlışlıkla keser ve hastada ciddi enfeksiyon gelişir. Bu durum hastanın iyileşme sürecini uzatır, ek bir cerrahi müdahale gerektirir.
Şimdi bu olayda e, doktor teşhisi doğru koymuş.
Hı hı.
E, tedavi için onam sunmuş. Sorudan anlayacağımız üzere cerrahi müdahale önermiş. Cerrahi müdahale sırasında kendi dikkatsizliği veya umursamaması e, veya eksik bilgisi sebebiyle hastanın böbreğinde bir zarara yol açmış. Bu kasten, ihmalen yaralamadır. Şimdi bunun için zaten ceza dosyası direkt olarak açılır. Gerekli belgeler toplanır. Hastanın devam eden tedavi süreçleri için maddi manevi tazminat e, açılır. Ama dediğimiz gibi şimdi nöroloji ise nörologdan, daha uzman bir nörologdan, uzmanlık yani profesör olur veya heyet raporu bile olabilir, devlet hastanelerinden alacak.
Bir belge alınması gerekiyor. Burada da operasyonu ve tedaviyi cerrah yaptığı için yine bir cerrahtan, hani gerçekten bilgi eksikliği veya dikkatsizlikten mi böbrek kesilmiş müdahale sırasında, bunun detaylı bir raporuna ihtiyaç var. Yine bedensel bir zarar, bir yaralanma söz konusu olduğu için ceza dosyası açılır, asliye veya ağır cezada görülür şikayet edildiği takdirde veya bazen reysen de açılabiliyor. Tespit edilirse devlet hastanelerinde direkt tespit ediliyor bu durumlar. E, maddi manevi tazminat davası içinde dediğimiz belgelerle birlikte, uzman raporuyla birlikte işte tedavi masrafları, ilaç masrafları dediğimiz gibi manevi içinde işte psikolojik raporlar, hani şöyle psikolojik sorunlar yaşadı, bu ilaçları kullandı bu sorunlar yüzünden diyerek maddi manevi tazminat talebi edebilir.
Son olayımızda da bir hasta estetik bir burun ameliyatı için bir cerraha başvurur. Ameliyat sırasında cerrah burun yapısının istenen şekilde şekillendirilmesinde hata yapar ve hasta estetik olarak tatmin edici bir sonuç alamaz. Ayrıca iyileşme sürecinde ciddi enfeksiyonlar gelişir. Bu durumda neler olur?
Şimdi estetik ameliyatlarla alakalı son zamanlarda çok yaygın olduğu için çok fazla karşımıza çıkıyor. Ee, şimdi hastanın tatmin olma durumu yani genellikle e, redle sonuçlanıyor. Çünkü hastanın beklentileri doğrultusunda cerrahlar operasyon yapıyor. E, hastanın beklentisi, diyelim ki hastanın kemikli bir burnu var. Yani dışarıya doğru bu Fatih Sultan Mehmet burnu dediğimiz böyle inik bir kadında böyle bir şey var. Doktor örnek bir burun gösterir zaten. Hani ben böyle bir burun gösterir, fotomontajla onu şey yapar veya başka bir şeyle gösterir. Bu tarz olacak der. Ancak burnun mesela diyelim burun biraz şöyle kalkıktı, benimki böyle oldu diye açılan davaların hepsi ret yemiştir. Çünkü asıl beklenen burada görüntüsel olarak buradaki kemiğin yok edilmesi, burnun düzgün bir hizaya sokulması. O yüzden her beğenmediğiniz burun için yani e, dava açmak mantıklı değil. Sonuçta siz zararlı çıkarsınız. Ama biz işte kemik yamukluğu için gittik. Kemiğim hala yamuk, sadece burnumun ucu kalktı. Hani asıl sebep giderilmedi gibi. Mesela burada öyle. Asıl sebep giderilmemiş. Küçük bir oynama yapılmış. O yüzden dava açabilirsiniz. Şimdi maddi manevi tazminat davası açabilirsiniz. Bir yaralanma ortada olmadığı için ceza dosyası burada e, görülmez. Malpraktis gözükür. Sterilizasyon içinde dediğimiz gibi şimdi klinikse direkt klinik ve doktor e, sorumlu olur. Hastane ortamı ise direkt hastane ve doktor sorumlu olur. Sterilizasyon dediğimiz gibi en önemlisi hastane organizasyonunu kapsar. Bu temizlik işçisinden hemşiresine, hemşiresinden doktoruna, doktorundan cerrahına kadar herkesi ilgilendirir. Yani kanun koyucu sterilizasyon için ameliyat yapılacak ameliyathanede herkesin sorumluluğunu bildirmiştir. Herkesin görevi vardır ve herkes tek tek kontrol etmelidir. Yani hemşire e, kullanacağı iğnede, Sterilizasyon var mı kontrol etmelidir. E işte cerrah neşterde kullanacaksa kullanması gerekiyor zaten cerrahi operasyonda. E, sterilizasyon var mı? İşte e, narkoz yapanları unuttum şimdi isimlerini, sıfatlarını, kusura bakmasınlar. İşte narkoz işlemi yapılırken damar yolu doğru açılmış mı? Damar yolu açılırken e, kullanılan alet edevat steril mi? Gibi her şeye dikkat etmek zorundalar. Sterilizasyon için direkt olarak maddi manevi tazminat davası açılır. E, dediğimiz gibi her komplikasyon, yani mesela burun estetiğinde beklenen komplikasyon nedir? Burnun bir hafta veya iki hafta kanaması, belli bir ağrısızı. Hani kanama iki hafta dediler, işte on yedi gün kanadı diye dava açılmaz. Hani o beklenen bir komplikasyon. Ama iltihap, işte e, bazı duyumlar, bazı durumlarda üç dört ay geçmesine rağmen koku kaybı, işte e, göze iltihap atması, gözde gelişen komplikasyonlar gibi durumlarda dava açılır. Maddi manevi tazminat talebiyle yine gerekli e, evraklar toplanarak maddi manevi tazminat davası açılabilir.
Teşekkür ederiz aktardığınız bilgiler için. Bu hafta malpraktis konusunda sizleri bilgilendirmeye ve soru işaretlerini aydınlatmaya çalıştık. Umuyoruz yararlı olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.